Merhaba arkadaşlar, ben Mert Temizer. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Kutumuzun üstüne kargo sticker'ı yapıştırıldığı için böyle gösterebiliyorum kutunun üstünü. Uzun zamandır beklediğim bir cihazdı biliyorsunuz. Ben açtım zaten, dayanamadım. Çok güzel bir yapıda Amazon Fire T V Cube Gen üç. Altında Fire T V yazısı var. Üstünde tuşlarımız mevcut. Arka tarafında H D M I in, out, kumanda için göz uzatıcı, power girişi, U S B ve Ethernet'imiz var. Çok şık bir cihaz olmuş. Kutu içeriğine bakalım. Adaptörümüz on iki voltluk bir adaptör. on iki volt bir nokta yirmi beş amper. Kumandamız da burada. Kumandamızı da açıyorum. Kumandamız da eski Fire kumandalarına göre biraz daha büyük. Ekstra tuşlar eklenmiş. Gayet şık. Şimdi hep beraber testlerini gerçekleştirelim. Ben de sizler kadar merak ediyorum. Cihazımız bu şekilde açılıyor. Kumandamızın pilini takar takmaz algılıyor zaten. Buradan İngilizceyi seçiyoruz. Wi-Fi ağımıza bağlanacağız. Her cihazda olduğu gibi Amazon cihazında bizden giriş istiyor. Burada biliyorsunuz Amerikan hesabıyla giriş yapmamız gerekiyor. Amerikan veya Almanya hesabıyla bir hesap açmamız lazım. Amazon hesabı, onunla giriş yapacağız. Benim hesabım var. Şimdi giriş yapacağım. Amazon nokta com slash kod adresine gidiyorum. Şu kodu yazıyorum. F M T doksan iki G yazdım. Otomatik olarak girişim sağlandı. Devam diyorum. Ebeveyn kontrolü istiyor musunuz diyor. No diyorum. Buradan Disney'i seçelim. Devam diyorum yine. Sadece Disney'i yüklesin. Alexa'yı etkinleştirmek istiyor musunuz diyor. Bunu sonra etkinleştirelim. Alexa ayrı bir konu resmen. otuz gün Prime denemek ister misiniz diyor. Şimdi değil diyorum. Profiller geldi karşıma. Önceki profilimi seçiyorum ve cihazımız açıldı. Önce şu bir ekran ayarını bir değiştirelim. H D R'ı kapatmamız lazım burada bilgisayarda. Görüntü soluk çıkıyor çünkü. Öncelikle Fire cihazlarda bilinmeyen A P K'ları yüklemek için önceden buradan bir tane seçenek açıyorduk. Artık About'a giriyorsunuz. Fire T V Cube'e böyle üç dört defa basıyorsunuz. Altta gördüğünüz gibi artık geliştiricisiniz yazıyor. Şimdi Developer Options'tan bunu aktif ediyorsunuz. O kadar. Şimdi ben gerekli uygulamaları yükleyeyim. Daha sonra bu arada bakın Amerika hesabıyla girdiğim için YouTube, Netflix sorunsuz bir şekilde indiriliyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi ben uygulamalarımı yükleyeyim. Daha sonra devam edelim. Gerekli uygulamaları yükledim. Bir de Side Launcher'ı yüklemeyi deneyelim. O sırada A I D A ile başlayalım. Project T V'yi yükledim. Uygulamalara kolay erişeyim diye. Fire'ın biliyorsunuz arayüzü Biraz karışık, çok reklamlı olduğu için A I D A ile başlıyorum. Amazon Fire Cube için üçüncü nesil cihazımız, iki gigabayt RAM, on altı gigabayt depolamamız var. sekiz çekirdekli bir işlemcimiz var. dört çekirdeği iki nokta iki, dört çekirdeği iki gigahertz hızında çalışıyor. Bu zamana kadar kullandığımız en iyi işlemci diyebilirim. Mali G elli iki grafik yongamız var. Wi-Fi altı E kablosuzumuz var. Android dokuz. Bunda Android çok önemli değil. Android arayüzünü kullanan Fire arayüzü var aslında bunda. Diğer infoya bakmaya gerek yok. Zaten lisanslı bir cihazımız. İnternet hız testimize bakalım. Dediğim gibi üst seviye bir cihaz zaten. Şu an Wi-Fi beş gigahertz'den bağlıyız. Gördüğünüz gibi link Wi-Fi speed bin iki yüz bir megabit, megabit diyor. Yani bu hızlara normalde hiçbir T V Box çıkmıyor. Şu an bir gigabit benim internetim. üç yüz otuzlara yakın hız alıyor. Gayet başarılı. beş gigahertz'de bu. Tabii benim internet hızım bir gigabit ama benim aldığımda üç yüz otuzlarda. Yani tam hız alıyor diyebilirim. iki nokta dörde bağlanacağım. iki nokta dörtte de başarılı olacağını düşünüyorum. Şimdi iki nokta dört üzerinden yapıyorum. iki nokta dörtte de yüz otuz iki megabit hız aldı. Gayet başarılı. İnternet konusunda zaten Amazon cihazlarında hiçbir sıkıntı olmaz. Ethernet'i de var. Ethernet'ini de kullanabilirsiniz. Şimdi bir Kodi yüklemedim galiba. Bir Kodi yükleyeyim. Kodi burada yok. Aptoide'den yükleyelim. Birçok alternatif market var. O alternatif marketlerin hepsini kullanabilirsiniz. Ben şu an Aptoide kullanıyorum. Siz Emotion'da kullanabilirsiniz. Veya farklı bir market uygulaması da kullanabilirsiniz. Normalde P U B G vesaire çok rahat şekilde oynatır. Fakat P U B G'de klavye ataması yapamadığınız için bir şey anlamazsınız. Kodi açılış hızını gördünüz. Muazzam hızlı. Video testlerimizi yapalım. Jellyfish yüz altmış megabit. En ufak sorun yok. yüz seksen yine öyle. dört yüz. dört yüz megabitte de tabii ki cihazların arasında en iyisi. dört K H D R altmış F P S yine aynı şekilde çok başarılı. Yani bu zamana kadar gördüğünüz tüm cihazları unutun. Bu ayrı bir cihaz. Gerçekten çok başarılı. Alexa, open YouTube. Alexa gerçekten çok başarılı. Özellikle Smart Home ürünleri kullanıyorsanız hepsini de yönetebilirsiniz Alexa üzerinden. Zaten üzerinde mikrofon ve hoparlör olduğu için cihaz kapalıyken bile hızlıca açıp kullanabiliyorsunuz. Mesela Netflix'i yüklemişiz. Alexa, open Netflix.
Alexa, what is the weather in Ankara? Fahrenheit olarak gösteriyor şu anda. Gayet başarılı. Dediğim gibi Amazon'un Cube cihazları ayrı cihazlar. Şimdi Project T V'yi bir açayım. Bakmadığımız ne kaldı? Ha, şeye bakmadık. Browser testi yapmadık. Browser testini de yapalım. Önce şunu yapalım. Disk okuma yazma hızlarına bakalım. Disk okuma yazma hızları da gayet iyi. Yazma kırk megabayt, okuma yüz otuz üç nokta seksen dokuz. Memory copy'miz üç nokta on dört. Normalde bir gigabayt civarı olur. Bunda üç gigabayt. Tarayıcı testi yapalım bir de. Tarayıcımız nerede? Burada. Buradan Amazon'a girelim. Gördüğünüz gibi hızlı bir biçimde açıldı. Aynı şekilde çok hızlı biçimde açılıyor. Ya bu cihaz başka bir cihaz gerçekten. Eğer imkanınız varsa, aldırabiliyorsanız aldırın. Türkiye'de pahalı. Şuradan bir Bluetooth device deyip Gamepad'imi ekliyorum. Hemen bağlandı zaten. Şimdi Happy Chick'e girelim. Burada G T A falan yükleniyor ama onlar muhtemelen videoya yetişmeyecek. Çünkü bu oyunlar iniyor, bir de unpack yapıyor. Unpack yaptığı için onlara sıra gelmez gibi görünüyor. Ama bu Tekken'i falan gayet rahat çalıştırır. Onu söyleyeyim. Bunları geçiyorum çünkü yüklenmesi uzun sürecek. Onun yerine Marvel'i açalım mesela. Şunu deneyelim. Yani P S P, PlayStation bir bu oyunları sıkıntısız çalıştırır. En ufak sorun olmaz. Emülatör konusunda. Alexa zaten sürekli çalışıyor. Emülatör de gayet başarılı biçimde çalışıyor gördüğünüz gibi. Söylediğim gibi bu cihazda bu tür oyunlarda en ufak sorun çıkmaz. Beach Buggy vesaire denemeyeceğim. Zaten üst seviye bir cihaz olduğu için Beach Buggy falan gerek yok. Başka gösterebileceğim bir şey. Biliyorsunuz H D M I in var arkasında bir de. O da buradan istediğiniz cihaza direkt geçebiliyorsunuz. Mesela farklı bir uydu cihazınız var. Buna bağladığınız zaman otomatik olarak ona geçiş yapabiliyorsunuz. Bu cihazla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Dediğim gibi bununla ilgili böyle uzun uzadıya bir video yaptık zaten. Şu an alabileceğiniz en iyi cihaz. Almanya'da, Amerika'da tanıdığınız varsa aldırabilirsiniz. Yaklaşık yüz kırk dolar civarı. Türkiye'de dört bin beş yüz beş bin lira civarına satılıyor. Alıp yıllarca kullanabileceğiniz bir cihaz. Özellikle akıllı ev sistemi kullanıyorsanız kesinlikle kaçırmamanız gereken bir cihaz. Alexa ile bütün cihazlarınızı kontrol edebilirsiniz. Ben uzun süredir ilk çıktığından beri almaya çalışıyorum fakat bir türlü denk getirememiştik. Bu sefer denk getirdik. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım aklınızdaki soru işaretleri gitmiştir. Eskiye göre gerçekten çok daha hızlı. Ayrıca üstündeki kumaş, doku, yapı çok hoş. Kumandası daha güzel. Daha güzel bir yapı da şöyle dur yakından göstereyim. Yani Nvidia'dan sonra kesinlikle tavsiye edebileceğim bir cihaz. Android versiyonuna takılanlar oluyor. Bunda Android versiyonuna takılmayın. Çünkü Fire cihazlar farklı bir Android kullanıyor. Kendi özel arayüzlerini kullanıyor.
Sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.